Enteresan bir durum ya. <clears throat> Okusana baba bir tane.
Şaf
Demin yaptın ya müzik ya. Yaptı millet bir kendine gelsin.
ne?
Müzik yaptın ya demin bir tane.
Yapayım abi. Ama senin neleri sevdiğini bilmiyorum ki.
Baba yap, ben her şeyini seviyorum.
Ben şey seviyorum abi, Mustafa Keser seviyorum.
Hmm. Ha, sende yok mu senin söylediğin?
Yok. Benim söylediğim yok ama sana
Mustafa Keser'den de iyi organ mafyası olur ha, biliyor musun?
niye? <laughs> Niye?
Tip itibariyle böyle. Kabadayı oynasa böyle güzel organ mafyası olur ondan.
Hadi gel.
Kardeş ne haber diye. Tabii tabii.
Hadi ya. Abi şey vardı, Mustafa Baba söylüyordu. Geçen gün telefonda da yazdım. Perşembe gününde çeşme başında gözüm bir ala göz hanıma düştü, kaşın oynattı gözüyle güldü. Gülen de gadası canıma düştü. Hatırlar mısın onu? Dönerem ozan gibi.
Ee, söz sözleri bu olmasa da ama şey tonlama ona yakın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam, bana bok atıldı, hemen çözmem lazım.
<laughs>
Perşembe günü.
Gözün oynattı, gözüm gülen de kadası canıma düştü falan. Biraz göz göz şöhret oldu uzun havada.
Gene mi salladım?
Hmm.
Bir dakika, bir dakika abi. Bir dakika abi. Bunu asla, asla bunu kabul etmiyorum.
Perşembe günü. Allah Allah.
Hmm.
Bir ala göz, bir ala göz hanıma düştü.
Hmm.
Kaşığın oynattı gözüyle güldü bak.
Ay.
Gözün gülen de kadası.
Ha, dur orayı kaçırdım. Bir dakika.
Ramazan gülmüş Ramazan. Kaş. Ha.
Bir ala göz hanıma düştü.
Ha.
Kaşın oynattı gözüyle güldü.
Kaşın oynattı gözüyle güldü işte.
Ben de kadası canıma düştü.
Yok be abi, öyle bir şey yok ya. Gözün gülen de kadası canıma düştü. Ya da İbrahim abi yaktı bizi.
Ey esker.
Abi o zaman ben
Her derdde kanlı ya.
hanım sen
Böyle yandan yandan
hanım Allah aşkına devam. Hanım sen dertlisen ben yaralıyım.
işte yandan yan, yandan yandan böyle şeyler var ya, birbirlerine mikrofon uzatan adamlar.
Hanım.
<clears throat>
Abi ne olur devam. Hanım.
Sen dertli sen ben ya.
Dedi nişanlıyam.
Dedim nişanlıyam, özgem alıyam, hanlıyam, kırıldı kol kanadım, yanıma düştü. Sen de fıkra mı anlatacaksın?
Sönerem ozan gibi, rabababam kalp kaynar kazan gibi.
<laughs> Ya bunların ilav gibi biliyor musun?
Gezerim.
<laughs> Per,
Ne?
per, Perşembe günüyle Ayaz Hanım, Es Hanım kuru fasulyeyle uyuyor ki. Anladın mı? Muhakkak bu bittikten sonra üst, arkasından onu söylüyoruz. Muhakkak yani. Ağız oraya gidiyor. Ayaz Hanım, Es Hanım. Ya biz Çinçin'de oturuyorduk Ankara'da. Halay çekerken bunlar durmazlar ya.
He.
E, kar ya, o arada ya var ya. Hep böyle yani. O bittikten sonra illa bir şey olacak. Bak mesela bütün düğünlerde dikkat edersen Serdar, o halay çekilende birbirleriyle şarkı söyleyenlerin arasında bir tane olur o ağlatanlar dedi onlar gibi. Ya yola ya abi var orada muhakkak ya da abla. Bizim düğünlerde hep olurdu zaten. Çok enteresan ya. İlla bir uzun havadan sonra bir canlı müzik yapacağım falan.